Evet, dört G sınıfına merhabalar. Ee, Beril'le bir jimnastik üzerine röportaj yapmak istedik. Bakalım, umarım beğenirsiniz, bilgilenirsiniz. Evet Beril, e, jimnastik nedir? Bize kısaca bahseder misin?
Jimnastik vücudumuzu geliştirmek, güçlendirmek, esneklik kazandırmak amacıyla yapılan e, aletli veya aletsiz e, kullanılan e, egzersizlere denir.
Beril, peki e, ben şu an jimnastik yapmaya karar versem nerelerde yapabilirim?
E, jimnastiği kapalı spor salonlarında yapabilirsin, evinde yapabilirsin, aletli veya aletsiz olarak da yapabilirsin. Bir e, eğitmen yardımı alırsan daha e, muhteşem e, sonuçlar çıkarabilirsin.
Peki Beril, e, daha önce hiç e, jimnastikle ilgilendin mi?
Evet, ilgilendim. Ben bir iki, iki buçuk yıl pandemiden önce e, jimnastiğe gittim.
Beril'cim bizi e, bu konuda biraz bilgilendirebilir misin? Şimdi ben e, karar alsam, ben jimnastiğe gitmeye karar versem, e, salona gittim. Bu süreç nasıl gelişecek? Neler yapacağım orada?
Öncelikle e, gittiğinde rahat kıyafetler giyinmelisin. Mesela üstümde gördüğünüz gibi bu benim iki iki buçuk yıl e, yaptığım jimnastik kıyafetlerim. Sonra ısınma yaparız, ardından koşma yaparız. E, sonra amuda kalkma, topal köpek yapma, e, köprü yapma, e, takla atma gibi faaliyetler gerçekleştiririz. E, işte böyle türler yaparız.
Biraz da e, teknik açıdan jimnastiğe bakalım. E, jimnastiğin branşları neler Beril?
E, aletli ya da aletsiz jimnastik var, artistik jimnastik var, ritmik jimnastik, aerobik jimnastik ve trambolin jimnastik var.
Jimnastik hareketleri içinde en sevdiğin hareket hangisi?
E, benim jimnastik hareketleri içinde en sevdiğim hareket köprüdür.
E, bunu bize gösterebilir misin Beril'cim?
E, tabii ki de o zaman şuraya geçelim.
Tamam. Evet Beril, seni izliyoruz.
Evet, şimdi size köprünün nasıl yapılacağını göstereceğim. Önce bir düz bir zemine yatıyoruz, sonra ellerimizi şöyle yapıyoruz ve vücudumuzu bir anda kaldırıyoruz ve böyle köprü yapıyoruz.
Peki, teşekkür ederiz. Evet, bu konuda son cümlelerini alabiliriz.
Umarım e, arkadaşlarıma yararlı bilgilerde bulunmuşumdur diye düşünüyorum. Bu arada ben sporu çok seviyorum. Görüşmek üzere.